Şimdi de 17 yıl İran'da yaşayan Şeyh Hüseyin el-Muayyid'i dinleyelim. Onların mercinde ders görmüş ve Ayetullah derecesine ulaşmış. Sonunda İran'ın İslam aleminin baş düşmanı olduğu sonucuna ulaşmış. Ne Amerika ne İsrail, bunların hepsi İran'dan sonra geliyor, diyor. Amerika, İsrail'in yönettiği Arap medyası her gün İsrail ve Amerika'ya sövüyor. Yani kendini yönetene sövüyor. Ama İran aleyhine tek bir kelime etmiyor. Aksine İran'ın Amerika ve İsrail'e karşı savaştığını anlatıyor.
التشيع انشقاق.
Şiileşme komplocuların yarattığı bir ayrılık ve komplo devam etmekte. Bu üçlü komplo çetesi, Roma, Yahudi, Avrupa, Persler ve Yahudiler Şiileşmeyi destekleyenler. Bugün uluslararası pozisyonda Şiiliği destekliyorlar, evet. Bu konuda size okuyup faydalanacağınız Şia'nın Uyanışı adlı kitabı tavsiye ediyorum. Veli Nasr adında biri bunu kaleme almıştır. Hristiyan oldu. Amerika'da yeni muhafazakarlarla birlikte çalışıyor. Bush'un başkanlığı döneminde Şia'nın Uyanışı adlı bu kitabı yazmış. Amerikan Kongre üyeleri bu kitabı okuyup yorumlamışlar. Ben de bu kitapla ilgili yazdıkları yorumları okudum. Yorumların birinde şöyle deniliyor: Amerika'nın siyasetinin gelecekteki yönünü öğrenmek isteyen alıp bu kitabı okusun. Bu kitabı okuduğunuz vakit özetle şunu görürsünüz. Şunu diyor: Batı için tek tehlike ehli sünnettir. Ve ehli sünnet her an patlayabilecek bir potansiyele sahiptir. Dikkat edin. Onlar eski güçlerine ulaşırlar, bir daha da onlara hakim olamayız. İşte tam da bu yüzden onları vurup zayıflatmalıyız. Bu amaçla Şii cinini lambadan çıkarmamız lazımdır. Ona ihtiyacımız var. Bunlardan ehli sünnetin ortasında siyasi kütleler, devletler kurarak, oluşturarak hem Sünni devletlerin birleşmesini engelleriz hem de bu Şii yapılar Sünni bölgede sürekli istikrarsızlık kaynağı olurlar. Evet, Batı'nın siyaseti işte budur. Ben buna üç Sad ittifakı diyorum. Evet. Salibiler, Haçlılar, Siyonistler ve Safaviler. Bugün Şia'nın yayılmasını koruyan bizzat Batı'dır. Evet, Batı'nın kendisidir. Bugün ehli sünnet ve cemaatin en ufak bir dini davetine terör deniliyor. Yaptıkları her hayır hareketi engelleniyor. Ehli sünnet Afganistan'da bir küçük medrese açmak istedi. Amerika buna engel oldu. Ama Hamaney geldi, içinde hiç Şii bulunmayan Sünni Kabil'de büyük bir üniversite açtı. Buna izin almayı başardı.
Şiiliğin yayılmasını Batı kolluyor. Çünkü Şia'nın yayılmasını istiyor. Evet. Tarihi olarak Şia zaten bunların ortaya çıkardığı bir akide. Bugün de Batı kendi icadını koruyup kolluyor. Ve Şiiliğin İslami bir akide gibi İslam içinde kalmasını istediler. Yoksa Bahailiği de Batı uydurdu. Fakat bir Bahai'ye Müslüman mısın diye sorsan, hayır der. Fakat Batı, Şiilerin biz Müslümanız demesini istedi. Evet, amaçları buydu. Biz bu ümmetten bir parçayız diyecek ki, kendisine verilen rolü oynayabilsin. Şii mercilerin çıkıp İslam diniyle bir alakamız yok demelerini isterdim. Gerçekten isterdim. Andolsun eğer Şiiler biz başka bir diniz, İslam'a bağlı değiliz deseler rahatlarsın. Ama demezler. Sıkıntı şu ki sadece ben Müslümanım da demiyor. Aksine gerçek Muhammed'i İslam'ı temsil eden benim. Sizler İslam'ı temsil etmiyorsunuz. Bozuk olan sizsiniz yaftalaması yapıyorlar. Problem işte budur. Batı'nın da istediği budur. Şia'nın İslam içinde rol alabilmesi için Müslüman görünmesi lazım. İstekleri budur. Bu bozuk akideyi İslam ümmetinin bağrına bu yüzden soktular. Bu büyük bir tehlikedir.